Merhaba sayın seyirciler. Kim Milyoner Olmak İster'in yeni bölümüyle tekrar hoş geldiniz. Tekrar hoş geldiniz. Tekrar, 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 tek, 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 olmak isterim.
Yeni bölüme hoş geldiniz. Yeni bölüme hoş geldiniz.
Evet izleyiciler.
Evet izleyiciler. Evet insanlar.
Merhabalar.
Olmadı olmadı. Ya dur sen böyle yapmadan başlama, erken başladın çok.
Yapmıyor ki. Video yapmıyor ki.
Yani hedef ben miyim Tayfun?
Spesifik bir şey yok, spesifik bir şey yok, spesifik bir şey yok fakat yatırım yapmak istiyorum. Yatırım ileriye dönelik, yatırım dönelik, dönelik, dönelik. Aşkım bir İleriye dönelik, ileriye dönelik, ileriye dönelik.
Bilemiyoruz. İlk soruyu bilemiyoruz. Cevap A'ydı. Baha Bey, gördüğünüz olacaktı.
Yaklaş kameraya yaklaş bakayım.
Merhaba ben Talha, Üst Teğmen Helikopter.
Ya arkadaşlar niye böyle yapıyorsunuz? Kendisi otizmle aynı zamanda. Baskı altında değişik sesler çıkartıyor.
Aslında şey değil mi? Tahtadan helikopter vermişsiniz, kendini teğmen sanıyor.
Hadi otur ya. Kendisi öğrenciyken helikopter kazası geçirdi.
Buna helikopter vermişsiniz.
Ya şeyde, e, kuzenim de.
Oğlum ben bile mi geçiyorum?
Ben işte başarılar diliyorum.
Hayır ya sen geç.
Ee, Kenan Bey bu soruya
Sor ya.
Ben Cemre, ODTÜ'de okuyorum. E, Yiğit'le okuldan arkadaşım. Umarım son
Bacım ben
Ya ama harbi. Sen uçuyorsun bacım. Ama harbi.
Melih bak bak Melih. Uçağın kalkıyor Melih. Melih bak uçuyorsun. New York, America, United States of America.
Gel abi gel.
Alışkanlık.
Gel abi hadi. Uzat elini, uzat elini.
Abi sen ne içiyorsun ya? Ha? Ha bana da versene abi o işinden.
Ne içtiğini
Ha, Allah aşkına.
Allah kurtarsın. Allah kurtarsın kardeşim.
Sonra şarkının sesi hafif hafif volüm azaltıyor.
E, neler yapıyorsunuz hayatta? Ne işlerle meşgulsünüz?
Ee, kazandığım parayı...
Allah senin belanı versin.
Hava Harp Okulu mezunuyum. Şu an Çiğli Hava Üssü'nde e, pilotluk adına eğitim görüyorum kendi uçağım alanında. O işle meşgulüm.
Ben bakın yalan söylemeyin. Bu sorunun cevabı o kadar
Dur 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 hayır. Cevabı söylemeyi çözeceğim. Aa, aa.
Cevabı söyledik, Adana'ydı.
Aa, öyle mi? Ben duymamıştım ama.
Gördüklerini mi?
Oğlum yediğin içtiğin
Bölümünü okuyorum. Baha'ya kolay gelsin diliyorum. Baha'ya kolay gelsin.
Yazık kafana.
Ya oğlum ya.
Kemal Bay.
Evet, iki tane.
Aa, burayı başla.
A. Yiğit Veysel Demir Sözel.
Nereye gittin beyefendi? Yiğit Veysel değil Demir.
Cevap A.
Zehra Nabızade Nazım yazmıştı. Mahir ve Siyah Mehmet Rauf.
Ve sırada ne varmış? Seçme Hikayeler. Sait Faik'in Abası Yanık kitabı.
Derviş Veysel.
O benim aklımda yalnız.
Bence böyle çok şık oldu hocam.
Bence de böyle geldi.
Hocam değiştirmemiz geldi ya. O yüzden.
Şimdi ben ne diyeceğim? Yiğit Veysel geliyor yapacağım.
Yiğit Veysel geliyor.
Ha. Dominer Diaz. Ha, Las Bahagele.
P K K'lıya benzedim değil mi şu an?
Hayır hayır. Hayır.
Şeyden Arkadaşlar Exxen reklam çekimindeyiz şu an. Acun Bey geldi.
Oha bak abi bu kaleden bir değil olsa değil arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Reklam çekimimizden bu kadar şimdi. Arkadaşlar çocuk mal ya.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Yarışmamız burada sona erdi. Haftaya aynı saatte tekrar görüşmek dileğiyle. İyi seyirler.